L G S'den sonra bir okul tercih etmem gerekiyordu. En doğru kararı vermek için çok fazla araştırma yaptım. Bu araştırmalar sonucunda özellikle büyük şehirlerde tercih edebileceğim çok sayıda okul olduğunu gördüm. Ancak benim için en doğru tercihim bu okul olacağına karar verdim. Çünkü akademik başarıdan zaten emindim. Bunun yanında kültürel, sportif, sanatsal, bilimsel ve sosyal etkinliklerin fazla oluşu beni çok etkiledi.
E, hocamız gayet komik ve eğlenceli biri. Sürekli espriler yapıyor.
iki bin on yedi iki bin on sekiz eğitim öğretim yılında yeni bir bakış açısıyla eğitime merhaba dedik.
Çocuklarla birlikte sahnede olmak ayrı bir heyecan katıyor bize. Burada çok güzel teknik imkanlarımız var. Hem eğleniyoruz hem de çocukların gelişimine, özgüvenine büyük katkıları oluyor oyunlarımızın.
Velilerimizle bir bütünüz. Eğitim öğretimde istenilen hedefe ulaşmada onların katkılarının farkındayız. Onların yanımızda olduğunu bilmek bizlere güç veriyor.
Şu kapıdan içeriye girdiğimiz zaman bir okula değil de sanki çok sevdiğiniz bir arkadaşınızın evine ziyarete gitmiş gibi hissettiriyorlar.
Öğrencilerimizin çok yönlü başarısını alanında uzman ve seçkin öğretmen kadromuza borçluyuz.
Biz büyük bir aileyiz. Aslında bir ekip ruhuyla çalışıyoruz. Bu da bizim işimizi kolaylaştıran bir unsur.
Kadın topluma yön verendir. İlim ve bilimle donanmış, örneğin doktor, mühendis veya yazılımcı olmalarının ötesinde alanlarında öncü kadın bireyler yetiştiriyoruz.
Atölyelerimiz Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nde bulunmakta. Onlarla beraber maketimizi tasarlıyoruz.
Devletimizin himayesinde değerler eğitimi ve inanç eğitimini alanında uzman kişilerden öğrencilerimizin alıyor olması, öğrencilerimizin geleceği şekillendirmesinde bize güven duygusu vermektedir.
Okulumuz bilinçli, inançlı, imanlı nesiller hedeflemekte. Biz de bu hedefler doğrultusunda meslek derslerinde İslam'ı hurafelerden ve bidatlerden uzaklaştırarak en temel, en doğru kaynaklarından öğretmeyi hedeflemekteyiz.
Burada öğrencilerle bir arada olmak çok güzel. Onların yaşına inmek, onlarla beraber etkinlikler yapmak, onların ufkunu geliştirmek çok eğlenceli. Akademik çalışmalarda bulunmak, sempozyum, panel ve münazara gibi ulusal ortamlarda da bulunmak çok güzel.
Eğitimimiz sadece okul sınırları içerisinde değil, bölgenin ve şehrin imkanlarından da faydalanıyoruz. Mesela bugün tıp fakültesindeki simülasyon merkezine yaptığımız gezi gibi.
Tabii fen bilimleri, sosyal bilimlerle ilgili aldığı eğitim kadar dini eğitim de en az onun kadar önemliydi. Aldığı eğitimden ben son derece memnunum.
Bu okulu sevmemin en büyük nedeni bir proje okulu olması ve burada uygulamalı eğitim almamız.
Kitap okumayı çok seviyorum. Okulumuzdaki kütüphanenin imkanlarından istediğim zaman ve her koşulda faydalanabiliyorum.
Akademik derslerin yanında meslek derslerimizde Kur'an, Peygamberimizin sünneti ışığında uzman öğretmenlerimizden dinimizi öğrenmek benim için avantaj olsa gerek.
Okulumuz öğrencilerine Fen ve Sosyal Bilimler Lisesi'nin sunmuş olduğu programları ayrı ayrı sunarak onlara avantaj sağlamaktadır.
Onların hijyen koşullarında barınmaları kadar sağlıklı beslenmeleri ve disiplinli çalışmaları çok önemlidir.
Ben ve arkadaşlarım burada olmaktan oldukça mutluyuz.
Okul bizim evimiz derler ya, gerçekten de öyle. Burada tam bir aile sıcaklığı var. Arkadaş ortamı çok iyi, çok samimiyiz, güzel geçiyor.
We created a M U N club in our school and we come together every week and debate about world problems. We follow world policy very closely and improve our English in this way.
Ben bugün Evliya Çelebi oldum ve bu şekilde dersimizde daha kalıcı şekilde öğreniyoruz. Bu okulun ilk mezunlarından olacak olmak heyecan verici. Burada bir kültür oluşturuluyor ve bu kültürü biz oluşturuyoruz. Bu gerçekten muhteşem bir durum.
Onlara bu problemleri aşmasında yol gösterici oluyoruz.
Ee, öğretmenlerimiz çok özverili. Çocuklarımızı takip ediyorlar. Biz gidip de bir şey söylememize gerek kalmadan onlar bizi gerektiğinde arıyorlar. Ee, bu noktada da çok mutluyuz.
Kadın yaptığı işleri estetik hassasiyet ve sevgiyle yapar. İşte dünyaya barışı getirecek bakış da bu bakıştır.
Bu okulun velisi olduktan sonra ne kadar doğru bir tercih yaptığımızı görmüş olduk.
Sevgili öğrenciler, ilimde ve fende yeni nesile öncü olmak, ülkemizin geleceğini şekillendirmek istiyorsanız doğru tercih Şehit Erhan Dural Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi. Heyecanla bekliyoruz.
Çocuğunuzu hiç gözünüz arkada kalmadan bu kuruma teslim edebilirsiniz.
Burası Şehit Erhan Dural Proje Okulu. Ben burada çok mutluyum. Hadi siz de gelin.